Bir zamanlar zengin bir adam varmış. Üç kızı olan bu adamın kızlarının ikisi son derece açgözlü, kendini beğenmiş kızlarmış. Ama üçüncüsü, yani adı güzel olanı hem iyi kalpli hem de sevgi doluymuş. Bir gün babaları gemilerinin şiddetli bir fırtınada battığı haberini almış. Zavallı adam her şeyini kaybetmiş. Bir tek kasabadaki küçük evi kalmış. Açgözlü iki kardeş bu durumdan hiç hoşlanmamışlar tabii. Bütün gün boş boş oturup şikayet etmekten başka bir şey yapmıyorlarmış. Evin bütün işleri güzele kalmış. Bir süre sonra babaları kayıp gemilerinden birinin limana geldiğini duymuş. Hemen limana doğru yola çıkmak için hazırlık yapmış. Gitmeden önce de kızlarına sormuş.
Dönüşte size ne hediye getireyim bakalım?
Elbise, ayakkabı, kolye, bilezik.
Peki sen güzel. Sen ne istersin bakalım?
Bir gül getir yeter bana babacığım.
Baba uzun yolculuk sonunda limana varmış. Ama ne gemideki malları duruyormuş ne de gemisi tekrar kullanılır haldeymiş. Üzgün ve yorgun bir şekilde tekrar evinin yolunu tutmuş. Akşam olmak üzereyken ormana varmış. Orman hem karanlık hem de çok soğukmuş. Lapa lapa kar yağıyormuş. Atıyla birlikte karların üzerinde saatlerce yol almış. Fakat birden ileride ışıklar içinde bir şato görmüş. Belki bana yardım ederler diye içeri girmiş. Bu çok garip bir şatoymuş. Evin her yerinde ışıklar yanıyormuş. Yemek masasının üzeri yemeklerle doluymuş. Şöminesinde ateş yanıyormuş. Ama etrafta kimsecikler yokmuş. Seslenmiş, hiç cevap veren olmamış. Sonunda dayanamamış, önce masanın üzerindeki nefis yemeklerden yemiş. Sonra da bir yatak bulmuş, uyumuş. Sabah uyandığında yanı başında yeni giysiler bulmuş. Aşağıya inmiş, masada çok güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş.
Bu şato iyi kalpli bir periye ait herhalde. Yoksa bana acıyıp yardım etmezdi. Keşke ona teşekkür edebilseydim.
Adam şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş. Diğer kızlarımın isteklerini yerine getiremedim. Hiç olmazsa güzele verdiğim sözü yerine getireyim diye düşünmüş. Güllerden birini koparmış ki her taraf müthiş bir aslan kükremesiyle sallanmış. Ağaçların arkasından aslana benzeyen korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Canavarı karşısında gören adamcağız korkusundan bayılacakmış.
Senin hayatını kurtardım. Karnını doyurdum. Yeni giysiler verdim. Sense benim güllerimi çalıyorsun. Böyle mi teşekkür edilir?
Adam canavarın önünde diz çökmüş ve yalvarmış. Güllerden birini kızına götürmek istediğini söylemiş.
Bu yaptığın cezasız kalmayacak.
Lütfen beni affedin.
Seni bir şartla affederim. Git kızlarından birine sor. İçlerinden biri burada benimle yaşamayı kabul ederse senin hayatını bağışlarım.
Adamcağız üzgün bir şekilde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarının başından geçen korkunç macerayı dinlemişler ama canavarın teklifini duymamışlar bile. Diğer kızı Güzel kardeşleri gibi davranmamış.
Baba, izin verirsen ben canavarın yanına gitmeyi kabul ediyorum.
Diğer kız kardeşler Güzel'in bu teklifini hemen kabul etmiş. Çünkü babalarının başına gelen kötü olayın Güzel'in hatası olduğunu düşünüyorlarmış. Adamcağız üzgün ama çaresiz Güzel'i alıp şatonun yolunu tutmuş. Şatoya geldiklerinde her şey yine aynıymış. Yine etrafta kimseler yokmuş. Sofra hazırmış. Baba kız sofraya oturup yemeklerini yiyormuş ki canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusundan tir tir titremeye başlamış. Çünkü canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş. Canavar yumuşak bir ses tonuyla sormuş.
Buraya kendi isteğinle mi geldin?
Evet.
O zaman sabah olunca baban buradan gidecek ve bir daha hiç gelmeyecek.
Güzel sabah kalktığında babasının gittiğini anlamış. Yemek masasında çok güzel bir kahvaltı sofrası onu bekliyormuş. Bir süre bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi hüzünle dolmuş.
Sonra şatonun içini gezmiş. Kapılardan birinin üzeri rengarenk güllerle süslüymüş. Merak etmiş, kapıyı açıp içeri bakmış. Oda tam istediği gibi döşeliymiş. Kitaplarla, çiçeklerle ve müzik aletleriyle doluymuş. Canavarın bu odayı kendisi için hazırladığını anlamış. Böyle güzel bir oda hazırlayan birinin kendisine zarar vermeyeceğini düşünmüş. Sonra bir kitap almış eline. Kitabın üzerinde altın harflerle "Sevgili kraliçem, her istediğin emirdir benim için" yazıyormuş.
Keşke şu anda babamı görebilseydim.
Güzel bunu söyler söylemez odanın bir köşesinde duran aynada babasının görüntüsü belirmiş. Güzel çok sevinmiş. Babasını görmek onu çok mutlu etmiş. O gece yemek yerken canavar tekrar ortaya çıkmış.
Seni izlememe izin verir misin güzel?
Buranın sahibi sizsiniz. Neden bana soruyorsunuz ki?
Hayır. Bu şatonun sahibi sensin. İstersen hemen giderim.
Güzel canavarın bu cevabına çok şaşırmış.
Bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun?
Güzel ne diyeceğini bilememiş önce. Sonra başını kaldırıp canavara bakmış. Evet anlamında başını sallamış.
Peki benimle evlenir misin?
Güzel bu kez sert bir şekilde cevap vermiş.
Hayır.
Canavar üzgün bir şekilde arkasını dönüp gitmiş ve Güzel'i yalnız bırakmış. Canavar her akşam yemeğinde Güzel'i ziyaret ediyormuş. Ona çok kibar davranıyormuş. Günler geçtikçe Güzel canavara alışmaya başladığını fark etmiş.
Keşke bu kadar çirkin olmasaydı.
Birkaç ay böyle geçmiş. Güzel artık canavardan korkmuyormuş. Hatta onu sevmeye bile başlamış. Derken bir gün Güzel aynada babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen canavarın yanına gitmiş ve hasta olan babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş.
Gidebilirsin tabii. Ama babanın yanında kalıp bir daha geri dönmezsen üzüntümden ölebilirim.
Bir hafta sonra döneceğim. Söz veriyorum.
Canavar Güzel'e bir yüzük vermiş. Bu yüzüğü yatağının başındaki sehpaya koyup uyuduğu zaman kendisini tekrar şatoda bulacakmış. Ertesi sabah Güzel babasının evinde kendi yatağında uyanmış. Hemen babasının yanına koşmuş. Babası onu görünce çok sevinmiş. Kendini çok daha iyi hissetmiş.
Öğleden sonra bir süre önce evlenmiş olan kız kardeşleri babalarını ziyarete gelmişler. Eve geldiklerinde güzeli karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden deliye dönmüşler. Ona bir oyun oynamaya karar vermişler.
Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelip onu öldürür.
İki kardeş ağlama numarası yaparak güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar ve ondan ayrılmak istemediklerini söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya söz vermiş. Çok geçmeden Güzel, canavarı özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde yerde cansız yatarken görmüş. Ter içinde uyanmış.
Benim yaptığım düpedüz acımasızlık ve bencillik.
Hemen yüzüğünü parmağından çıkarıp başucundaki sehpanın üzerine koymuş. Sabah gözlerini canavarın şatosunda açmış. Bütün gün canavarı beklemiş. Ama canavar ortaya çıkmamış. Beklemiş, beklemiş. Saatler geçmiş ama canavar gelmemiş. Birden endişe içinde koşa koşa şatonun bahçesine çıkmış. Canavar tıpkı rüyasında gördüğü gibi bahçede kıpırdamadan yatıyormuş. Güzel hemen canavarın yanına koşmuş, ona sarılmış. Canavarın kalbi hala atıyormuş. Gözlerini biraz aralayarak güçlükle konuşmuş.
Artık dönmezsin sandım. Yemeği içmeyi bırakıp ölmeye hazırlandım.
Ama ben seni seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum.
O anda inanılmaz bir şey olmuş. Birden şato daha güzel, daha parlak hale gelmiş. Güzel hayretle etrafına bakınmış. Sonra tekrar canavara çevirmiş başını. Fakat çirkin canavarın yattığı yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş. Güzel onu görünce ağlamaya başlamış.
Sen de kimsin? Canavar nereye gitti?
Prens ayağa kalkmış ve anlatmaya başlamış.
Canavar benim. Kötü bir cadı bana büyü yapmıştı. Beni çirkin bir yaratığa dönüştürmüştü. Benimle evlenmek istediğini söylemeseydin, hayatımın sonuna kadar çirkin bir canavar olarak kalacaktım.
Güzel bunu duyunca mutluluğu daha da artmış. İyi kalpliliği sayesinde gerçek sevgiyi bulmuş. Güzel ve prens evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Adise Baba. Adise Baba.